Ee, Hasan Erçakıca bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. İyi akşamlar Hasan Bey yayınımıza.
Hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar.
Evet. Hasan Bey, Kıbrıslı Rum Dışişleri Bakanı Hristodulidis bir iddia ortaya attı. Hatta geçtiğimiz günlerde siz de e, yine bu e, televizyonda ileri, e, gündeme almıştınız. Rum Dışişleri Bakanı Türkiye'nin Kıbrıslı Türklerle Kıbrıslı Rumlar arasında güya diyaloğa ihtiyaç olduğu önerisinde e, diyaloğun Sayın Akıncı değil de Sayın Özersay'la olması gerektiğini söylemesi de ilginç ve hizmet ettiği amaçları gösteren bir tutumdur şeklinde konuşmuştu. Şimdi bu açıklamanın ardından Cumhurbaşkanı Akıncı bir açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı toplumsal ve uluslararası konumunu ve yetkilerini halkı tarafından doğrudan etkilendirmemiş bir kişiyle ikame etmeye çalışmanın beyhude bir çaba olmaktan öte bir anlam e, ifade etmediğini belirtti. Diğer tarafta Türkiye'den şimdiye dek Rum Dışişleri Bakanı'nın açıklamasını doğrulacak ya da yalanlayacak bir açıklama da gelmedi. Cumhurbaşkanı ise böyle bir değerlendirme yaptı. Bu gelişmeyi siz nasıl yorumlarsınız?
Evet Ferda Hanım, bugün Ekonomi ve Enerji Bakanımız Sayın Hasan Taçoy'un da bir açıklaması oldu. Oldukça kapsamlı, uzun bir açıklamaydı. Yani içeriğine biraz atıfta bulunuruz eğer zaman yeterse ama e, Sayın Bakan'ın böyle bir açıklama yapması e, bence e, bu haberleri doğrular mahiyettedir. E, çünkü biraz da ayrıntı vardır e, Sayın Bakan'ın açıklamasında. E, Sayın Taçoy, e, Türkiye'nin önerdiği müzakerelerin ve tabii ki K K T C hükümetinin, Dışişleri Bakanı'nın e, muhatap alınmasını ile ilgili önerisinin e, denizlerdeki gaz arama faaliyetleriyle ilgili olduğunu, e, Kıbrıs sorununa kapsamlı bir çözüm bulunması müzakereleriyle ilgili olmadığını açıkladı. E, şimdi ben bu ayrıma e, basının da hiç rastlamadım. E, bildiğiniz gibi bunu işte Ulaş Barış arkadaşımız arkadaşımız Kıbrıs Postası'ndan, ilk Cyprus Mail'den okuyarak gündeme getirdi. Kıbrıs Postası muhabirleri bunu Hristodulis'ten doğruladı. E, bunun dışında ben de o andan itibaren Ulaş'ın bu e, paylaşımını e, yakaladığım andan itibaren bu konuyla yoğun bir şekilde ilgileniyorum.
Ve e, bu müzakerenin veya bu pazarlığın e, hangi konuyla ilgili olduğuna dair e, Sayın Taçoy'un açıklamasına gelene kadar e, açık bir açıklama, resmi makamlar tarafından yapılmış bir açıklama okumadım. Şimdi Sayın Taçoy bu açıklamayı yaptığına göre e, bir şekilde bilgi almıştır varsayımında bulunuyorum. Yani ya Büyükelçilik vasıtasıyla ya Türkiye Enerji Bakanlığı'yla temas ederek veya bizim Dışişleri Bakanlığımızla koordine ederek bir şekilde bir temas olmuştur ki böyle bir açık, net iddiada bulunuyor Sayın Taçoy. Dolayısıyla bunu da bir veri olarak, artık bir done olarak elimizde tutmamız gerekiyor. Şimdi bir de şunu anlıyoruz. Sayın Taçoy'un bu kadar ayrıntılı açıklama yapmasıyla bir de şunu anlıyoruz. Yani sanki de Sayın Taçoy'da olan bilgiler Sayın Cumhurbaşkanı'nın elinde yok gibi. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı daha fazla buna karşı çıkarken konunun doğrudan Kıbrıs sorununa kapsamlı çözüm bulma müzakereleriyle ilgili olduğunu ima etti. Şimdi öyle değilmiş. Neyse, bütün bunlar bize e, netice itibariyle e, Türkiye ile Sayın Akıncı arasında bir koordinasyonun olmadığını, bir karşıtla, karşıtlaşmanın olduğunu zaten biliyorduk ama e, olduğunu yeniden gösteriyor. En azından yeniden gösteriyor. Bir kez daha e, teyit etmiş oluyor. Sayın Cumhurbaşkanı buna karşı yaptığı açıklamada e, başlıca üç husus üstünde durdu. Bunlardan bir tanesi kendisinin toplum lideri olarak tanındığı vurgusudur. Ee, şimdi tabii ki bu artık garip bir hal aldı Kıbrıs Türk toplumu bakımından. Yani biz örneğin on bir Ekim'de toplum lideri seçeceksek bunu net bir şekilde bilelim. O zaman K K T C Anayasası'na da ihtiyaç yoktur. İşte seçimlerin on bir Kasım'da yapılmasını e, öngören meclis kararına da ihtiyaç yoktur. Yani bu defakto bir durumdur ve defakto bir durum gidecekse yani bu hukuki dayanaklara ne ihtiyaç vardır diye ben onu merak ederim doğrusu. Oysa K K T C Anayasası ne böyle bir statü ihdas etmiştir, oluşturmuştur, ne de böyle bir statünün altındaki yetkiler belirgindir herhangi bir şekilde. E, e, dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın ikide bir de, bunu daha önce de yaptı çünkü, bunu buna sığınması aslında e, K K T C hukukuyla e, kendini çok da sınırlı görmediğini, onun esas gücünü başka yerlerden aldığını ima ediyor. Kendisi ima ediyor. Yani biz bunu söylerken ileri gitmiş oluyoruz belki ama yani bu artık daha fazla devam etmemesi gereken bir durumdur. Çünkü bugün e, Sayın Taçoy'un açıklamasında da vurgulandığı gibi K K T C'de başka seçilmişler de vardır.
Ki Sayın Cumhurbaşkanı bunlara halktan doğrudan e, yetki almamış diyerek küçümsemiştir. Yani bunlar kimlerdir? Bakanlardır, hükümettir. Bakanların toplamı olabilir. Yine K K T C Anayasası'na dönecek olursak bizde yürütmeden esas sorumlu olan hükümettir. Bunu daha önceden de başka vesilelerle de tartıştık, durduk. O zaman dediğim gibi tekrar ediyorum belki ama bu K K T C Anayasası'nı askıya alalım. <clears throat> Yani bu e, ikilikten, bu ayak bağlarından kurtulalım artık. Gerekirse beş yılda bir toplum lideri seçelim. O ne derse o olsun beş yılda. Yani buna ilişkin öneriler de vardır. Yani toplum lideri adı altında değilse bile başkanlık sistemi adı altında sistemimizi revize edelim diyen öneriler de vardır. Ve Sayın Cumhurbaşkanı buna da itibar etmemekte. Ama de facto olarak bunu başkanlık rejimi gibi sürdürmeye çalışmaktadır. Bence bunlar doğru değildir. Yani bu tartışma bize bir kez daha göstermiştir ki biz aslında hukuki bir karmaşa içinde de yaşıyoruz. Ve bu karmaşa büyük ölçüde dıştan yönelen dayatmaları, yani işte Rumların bizim makamlarımızı muhatap almama dayatmasını, Birleşmiş Milletler'in kendine bir çıkış yolu bulmak için müzakereler iki toplum lideri arasındadır dayatmasını kabullendiğimiz içindir. Oysa bu da aynı zamanda statükonun kendisidir. Yani neredeyse bin dokuz yüz altmış dörtten beri devam eden şeydir bu veya müzakerelerin başladığı bin dokuz yüz altmış sekizden beri devam eden şeydir. Ve biz statükoya bu kadar sadık kalarak statükoyu değiştirme mücadelesi veriyoruz. Ve tabii ki işte meydanda hiçbir de sonuç elde edemiyoruz. Ve bu statüko Kıbrıslı Türkleri ezmeye devam ediyor. Kıbrıs Rumlara da bir sürü avantajlar sunmaya devam ediyor. Dolayısıyla bu statükoyu savunmak bizim işimiz değil. Bizim işimiz olmamalıdır. Bunun altını çizmek istiyorum. Tabii en önemli hususlardan birisi, geçen gün bunu vurguladık ama bunu hatırlatarak e, bu akşamı kapatmak istiyorum. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı gücünü ister statükodan, ister K K T C anayasasından alsın, yani ister legal hukuki dayanakları olsun, isterse statükodan da kaynaklanan dayanakları olsun, şunu bilmek zorunda. Masadaki en büyük gücü eğer masaya o oturacaksa arkasına alacağı Türkiye desteğidir. Bu sadece bizim için değil, başka uluslararası ilişkiler için bile geçerlidir. Amerika bile bir ülkeye askeri bir müdahalede bulunacağında, ki bunun yakın geçmişte örnekleri vardır, Irak gibi, başka örnekler gibi, İşte Güvenlik Konseyi'ne gider. Oradan karar çıkaramazsa NATO'ya gider. NATO'dan karar çıkaramazsa kendince bir koalisyon kurar. Suriye'de olduğu gibi ve onlarla beraber hareket eder. Bu koalisyon çerçevesinde bazı ülkeler oraya elli tane asker gönderir. beş yüz tane asker gönderir. E, işte Amerika'da yüz bin asker gönderir. Ama buna işte koalisyon derler. Tamam? Yani buradan çünkü bir diplomatik destek arar. Bizi tek tanıyan ülke Türkiye. Bir şekilde bizim hakkımızı uluslararası platformlarda savunmaya devam eden Türkiye ve biz Türkiye ile karşıtlaşarak müzakere masasına oturacağız. Bu ister çözüm müzakeresi olsun, ister gaz müzakeresi olsun ve bundan bir sonuç bekleyeceğiz. Lehimize bir sonuç bekleyeceğiz. Yani Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda konuşmalıdır esas olarak. Yoksa bize işte ben toplum lideriyim, ben de gücümü şundan alırım, bundan alırım diye yaklaşımlarda bulunmasına bence hiç gerek yoktur. Açıklaması gereken şudur. Türkiye ile karşıtlaşarak, çatışarak ne faydası olacak Kıbrıslı Türklere? Bence esas soru budur ve esasen tartışmamız gereken bu dönemde en önemli meselelerden bir tanesi de budur. İyi akşamlar, iyi hafta sonları dilerim. Hoşça kalın.